Onur'u baktığımız adreslerin hiçbirinde bulamadık.
Eldeki her bir adresi kontrol ettik mi?
Bir iki mekan kaldı. Onlara da yarın sabah bakalım diyoruz.
Ama boş bırakmıyoruz tabii. Evlerin sokağına sivil memur yerleştirdik. Biz baskın verene kadar onlar göz kulak olacak.
İyi yapmışsınız. Elinize sağlık gençler. Hadi gidin bakın keyfinize. Bugünlük paydos.
İyi akşamlar başkomiserim.
Selin görüşürüz.
Bay bay, bay bay.
<laughs>
Oo, ben de eve gideyim artık. Haydar belki uyumadan yakalarım belki. Sen çıkmıyor musun ya?
Yok abi, daha buradayım ben.
Evine gitsene kızım ya. Burada ne yapacaksın?
Abi Mesut'tan telefon bekleyeceğim. Yani eve de gitsem, burada da kalsam bir gözüm sürekli telefonun ekranında.
En son ne zaman konuştunuz?
İki gün olacak neredeyse.
Ben de en son o zaman konuştum, bir daha aramadı.
Abi ben başına bir şey gelmesinden korkuyorum ya.
Ya hemen enseyi karartma. Araziye çıkmıştır. Ondan ulaşamıyordur belki. Ya ayrıca Mesut'tan bahsediyoruz. Kendine mukayyet olmayı iyi becerir.
Öyle, öyle tabii de yani insan yine de merak ediyor.
Haklısın tabii. Neyse sen konuşursan bana da haber ver. Hatta söyle beni arasın.
Tamam. Abi be, bir iki dakikan var mı?
Hı.
Bir şey anlatmam lazım da sana. Yani ağzımı aradı benim Zeliha'nın olayı için. Giray Pamiroğlu'nun ölüm dosyası için.
O nereden çıktı şimdi hiç anlamadım. Neden durup dururken kurcalıyor bu meseleyi?
Bilmiyorum. Takıldı demek ki bir şeylere.
Ne dedim peki?
Yani dosyada, ifadelerde ne yazıyorsa o dedim. Kurcalamın bir faydası yok dedim.
Ee?
O kadar. Sonra da başka bir şey sormadı. Ben de çıktım. Ama benim bildiğim Faruk hiçbir şeyi öylesine sormaz abi. Yani bir meseleye girdi mi sonuna kadar gider. Biz dikkatli olalım.
Oluruz kızım, oluruz tabii. Ama ne olursa olsun benim kızım o herife sıktı diye yanmayacak. Gerekirse ben yanarım. Faruk'muş, savcıymış umurumda değil. Kimlerle uğraştım ailem için, onları ayakta tutmak için. Bir de onlarla uğraşırım.
Biliyorum abi, biliyorum. Bilmez miyim?
<sighs> Neyse hadi. Ben kaçtım.
Haydar Berk'e de selam.
Cemal hemen geldin.
Tamam dur, sakin ol, geç.
Ayşe nerede?
İşe gitti o.
Onur ne zaman aradı?
Yarım saat falan oldu işte. Tehdit etti beni. Polise gittiğimi öğrenmiş. Ayşe'de kaldığını biliyorum dedi. Ya buraya gelirse?
Gelsin. Ben buradayken gelsin.
Of, iyi ki geldin. Bir tek sana güveniyorum.
Şu numarayı versene sen.
Burada. Son arayan numara. Bir şey içer misin? Çay var istersen.
Olur.
Onur'un takıldığı kafelerden birisi de burası abi.
Geçen hafta yasa dışı kumar oynandığı için ceza kesilmiş.
Onur para kazanmak için Selvi'yi satmaya çalıştı. Burada olması muhtemel abi.
Burada da bulamazsak artık bu adamın yaşamadığına inanacağım. Evet, kimse kıpırdamasın. Herkes kimliğini çıkarsın.
Hadi, hadi.
Hadi, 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 hadi kimliğinizi çıkart.
Hadi, hadi.
Evet beyler, herkesi toplayın, herkesi. Hadi, hadi.
Hadi.
Ver bakayım.
Abi Onur burada yok.
Tamam. Herkese ceza kesin. Arda, fotoğrafı da göster.
Toplayın kimlikleri. Topluyoruz, hepsine ceza kesiyoruz.
Beyler, bakın şuna. Tanıyor musunuz bu adamı?
Komiserim baskına mı geldiniz, eşkal sormaya mı geldiniz?
Tanımıyorsan konuşma kardeşim.
Şu tarafa bakmaya devam edin.
Lan! Lan gel buraya. Nereye lan? Nereye?
Dur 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 dur. Gel buraya, gel buraya, gel gel gel. Niye kaçıyorsun lan sen? Ha, niye kaçıyorsun?
Numaraya baktın mı Sinem?
Şu anda kapalı görünüyor.
Geriye dönük bakabiliyor musun?
En son sinyalin geldiği yere bakıyorum ama biraz zaman alacak.
Tamam. Beş dakikayı ararım. Bulursun değil mi?
Bulurum bulurum.
Tamamdır.
Çayın bitmiş, tazeleyeyim mi?
Yok sağ ol.
Uykun mu geldi senin?
Biraz gevşedim gibi ya.
Uzan istersen.
Niye kaçtın lan? Tanıyorsun değil mi Onur'u?
Kim? Tanımıyorum.
Onur nerede lan, konuş.
Öldü abi.
İki gündür ölü adamı arıyormuşuz.
Kim öldürdü?
Hallettiler abi. Bırakın beni de kurtulayım abi. Beni de mi öldürmelerini istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden abi?
Evet Cemal komiser. İlacın etkisi geçmeden işe koyulalım. <laughs> Nasıl buldun beni, yakışmış mı? Oho, senin de hiç muhabbetin yok. Hadi başlayalım o zaman. Sakin ol, gevşe tatlım.
İyiydi. İyi bana.
Boş ver, bana bırak kendini.
Memur falan yok değil mi? Telefonu yakalamasınlar.
Kimse olmaz bu saatte.
Tamam. Heh. Geldi. Güzel. Aferin be Selvi.
Ben anlamadım. Bu ne işe yarayacak şimdi?
İntikam her zaman topla tüfekle alınmaz. Bazen de böyle alınır. Sen çok kafanı yorma. Ah Ezgiciğim. En zoru sevdiğine sınanmaktır. Sana kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.